Arkadaşlar, Sinoplu Cihan Usta ile beraber bir de İlhan Usta ile beraber burayı bitirdik. Ben Mardin Taş Ustası. Müşterilerimizi memnun edecek şekilde derli toplu yaptık. AKM kullandık, zıvana kullandık. Çok güzel bir şekilde bütün oturakları da teraziledik. Bitti bu şekilde çekeyim. Çeşmenin eski halini hatırlarsınız. Çok berbat bir şekildeydi. Bitirdik. Bütün oturaklar da tamam.